Baba, ben varım diye mi ağlamıyorsun?
Efendim kızım? Yok. Niye ağlayayım ki kızım?
Kalbin kırıldı çünkü biliyorum.
Benim kalbim kırılamaz kızım. Niye biliyor musun? Çünkü onu sen koruyorsun. Tamam mı? Hadi uyu şimdi.
Benim odamda yat diyeceğim ama biliyorum kabul etmeyeceksin.
Sağ olun.
Beni de gönderdiler. Pek bir şey yokmuş çok şükür. Sen nasılsın?
Hocam şaşkınım biraz da geçer herhalde. Geçer.
Biraz talihsizlik oldu ama ortalık biraz yatışsın. Kaldığınız yerden devam edersiniz.
Kaldığımız yerden. Safiye kaldığımız yerde midir sizce? Bence gelinliğini çıkartıp bir yere asmış. Dolabın karşısına geçmiş. Annesinin kıyafetlerinden birinin üstüne geçirmiştir. Sonra da onun fotoğrafının başına oturup ondan özür diliyordur. Yani kaldığımız yerden bir hayli geridedir. Benim de hocam. Ben size bakın daha bunun üstündekileri çıkaramıyorum. Sanki çıkarsam bir daha hiç giyemeyecekmişim gibi. Ben hep kaldığımız yerdeyim. Kıpırdayamıyorum. Bu sefer tamam demiştim ben. Her şeyi yaptım. Elimden geleni, gelmeyeni, içimden geçeni, geçmeyeni, hayallerime en uzak düşenini. Dedim tamam. Tamam. Madem bu kadar geliyor elinden, canı sağ olsun. Buna hiçbir bahane bırakmadığımı sanıyordum.
Böyle olmasını kimse tahmin edemezdi ki. Kaza bu.
Hocam, kaza almadan hayır dedi bana.
Biliyorum, başaramamış gibi hissediyorsun şimdi. Ama şunu bilmeni isterim. Sen gelmeden önce bırak bizi evine sokmayı, günaydın bile demiyordu. Diyemiyordu. Güzel olan her şeyi yasaklamıştı sanki kendisine. Hep sezinliyordum. Bizi değil kendini cezalandırdığını. Çıkarıp çıkarmadığını bilemem ama o gelinliği giymesi bile kendiyle olan kavgasının bittiğini gösteriyor. Ve bunu başaran sensin. Hiç kimsenin gücü yetmedi buna. Ne kardeşlerinin ne babasının. Senin yetti ama. O yüzden ondan umudunu kesme. O kız çok yol kat etti. Sana tutunduğu için kat etti o yolu. Çünkü sen elini sımsıkı tuttun. Şimdi sakın gevşetme. İyi geceler.
İyi geceler hocam.